Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakın ne yaptık? Biz davranışçı yaklaşım üzerinde durduk. Davranışçı yaklaşımın temel ilkeleri üzerine ne yapmıştık? Durmuştuk. Şimdi biz davranışçı yaklaşımın altında kimleri göreceğiz? Bir kere ilk önce bu şematizmayı bir yapalım. Kimi göreceğiz? Klasik tepkisel koşullanmayla Pavlov'u göreceğiz. Bitişiklik kuramıyla Watson ve Guthrie'yi göreceğiz. Edimsel operant koşullanmasıyla Skinner'ı göreceğiz. Bağ kuramıyla Thorndike'ı göreceğiz. Olumsuz tat koşullanmasıyla Garcia'yı göreceğiz. Ve en son çok fazla bahsetmeyiz ama yine de sorusu çıkabilir bir matematikçi amcamız var. Sistematik davranışçılığıyla Hull'u göreceğiz. Demek ki biraz geniş bir konu. Haliyle biz bunları böyle sıradan biraz anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim için ilk konumuz ne? Tabii ki bu işin babası, atası Pavlov, Watson ve Guthrie. Yani bu üçlü bizim için çok önemli. Aslında kuramın ismini koyan Pavlov gibi düşünüyorsunuz ama acımasız, vefasız Watson daha fena. Hatta Watson'ın deneyini anlattığım zaman ağlayacaksınız. Bir bebeğe neler yapmış. Anasından koparmış, onu beyaz kürke koşullamış. Çocuk tüm beyazları görünce ağlamaya başlamış. O yüzden arkadaşlar bu adamların yaptıkları deneyler biraz haliyle insanlık dışı. Biraz insanlık dışı. Çok sonrasında tabii insanlar tepki vermişler ama bilimde çığır açan insanlar. O açıdan da tebrik etmek lazım. Haddimize mi şimdi? Biz ne yaptık ki? O zaman biz bir klasik tepkisel koşullanmanın ana maksadına bir bakalım. Bak şimdi ben klasik tepkisel koşullanma deyince aklıma ne gelecek? Birincisi uyarıcıdan tepkiye. Bak dikkat et, uyarıcıdan tepkiye bir hareket olduğunu anlayacağım. Ya ne demek Esra Hoca ya? Ne o öyle? Hani çocuk sobayı görünce geriye doğru çekilir ya. Çünkü onunla bir ne geçirmiştir? Yaşantı. Bak dikkatli ol. Sobayı gördü, geri çekildi. Hani limon görünce, limon kelimesini duyunca ağzı sulanan insanlar var ya. Hatta ben bunlardan bir tanesine çok sık denk geldim. Eşim arkadaşlar. Bak buradan eşime selam olsun. Hiç unutmam, doğum yaptım, çıktım. İnsan bir şefkat, bir sevgi bekliyor. Ayağım kenarında tentürdiyot gelmiş. Yani biraz dizimin altına doğru. Esra o kan mı dedi, gitti. Adam o dakika yok. Kanı gördü, bayıldı. Bak dikkatli ol. Demek ki bu bir yaşantı sonucu oluşmuştur. Ya Ahmetciğim sen bana niye söylemedin daha önce gülüm bunu dedim. Biz seninle iki yıl nişanlı kaldık. Altı ay arkadaşlık ettik.
Ya gülüm dedim, bir yılda bu çocuğu bekledik. Sen bana bunu dört yıl boyunca nasıl söylemezsin? Annem beni mi tutsun, onu mu tutsun bilemedi. İşte klasik tepkisel koşullanmada bir yaşantı sonucu birey bir uyarıcıya ne verir? Tepki verir. Bak kan görünce bayıldı. Şeftali kelimesini duyunca kaşındı. Bakın dikkatli ol. Grip kelimesini duyunca hapşırdı. Bakın hareketlere dikkat ettiniz mi? U'dan T'ye, uyarıcıdan tepkiye. Şimdi ikinci özellik. Organizma oldukça pasif. Yani nasıl yani Esra Hoca? Yaptıklarının farkında değil. Bak bu kelimeleri söylediğiniz insanlar ya da yılanı görünce bu kaçan tipler. Bak farkında mı yaptığı hareketin? Değil arkadaşlar. Ama bak bebeğin yanına yılan koysak Türk filmlerinin ünlü sahnesidir. O yılan dolanır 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 dolanır. Bebeğin etrafını oynar. Bebek hiç tepki vermez. Bilmiyorum hiç dikkat çektim. Çünkü bebek henüz tanımıyor ki, bilmiyor ki bunu. Yaşantı geçirmedi. O yüzden bebeklerde olan durumlar genelde refleksiftir. Ama bu insanların bu tepkileri bakın dikkat edin yaşantı sonucudur. Demek ki ikincisi organizma yaptığı hareketlerin hiç mi hiç farkında değil. Bak üçüncüsü buradan çok yakalanıyor. Lütfen yüklemlere bak. Soruyu çözerken yükleme çok dikkat et. Duygusal hareketler bunlar. Yani nasıl, ne demek Esra Hocam? Duygusal şeyler var. Mesela mülakat jürisini gördüğünde terleyen arkadaşlar. Bakın şimdi mülakata giren öğretmenlerimiz var. Hakikaten zorlanıyorlar. Esra hocam diyor mülakat jürisini gördüm. Suratıma garip bir tebessüm oturdu diyor. Ne demek bu? Gördü ve güldü. Bak dikkat et. Nasıl tepki? Duygusal bir tepki. Korkmak, irkilmek, mutlu olmak, gidip sarılmak. Hani şu Eskişehir'in o ünlü arkadaşlar Espark'ın önünde sevgilisini görünce koşan arkadaşlar var ya. Hani o sevgilisini görünce el sallayan insanlar var ya. Yanlış anlaşılmasın. Ha Pavlov'un köpeği ha onlar. O Pavlov'un köpeği eti görünce ağzından salya veriyor. Onlar da sevgililerini görünce. Aralarında şu an hiçbir fark yok. Bak dikkatli ol. Gördü ve duygusal bir tepki verdi. Ne demişti? İnsan ve hayvan davranışları ne dedi? Benzerdir. Hayvana nasıl öğretiyorsak insana da aynı şekilde öğretiriz dedi Pavlov. Ey Pavlov, ey Pavlov. Bak burada bir duygu yok mu? Burada bir düşünce yok mu? Hayır diyor. Gördü ve yaptı diyor. O zaman biz ne arayacağız? Dört tane özellik arayacağız. İnsan ve hayvan davranışları benzer. İkincisi ne arayacağız? U'dan neye? T'ye. Uyarıcıdan tepkiye. Üçüncüsü organizmanın oldukça pasif olduğunu anlayacağız. Dördüncüsü duysal ve refleksif hareketler olduğunu arayacağız. Mesela e, elimizi çekmemiz, Dışarıya doğru kendimizi çekmemiz. Mesela bir arabaya bindiniz, ne yaptınız? Arabayı gördünüz, kendinizi geriye doğru çektiniz. Ya da bir arabanın hızlıca geldiğini gördünüz, kendinizi geriye doğru çektiniz. Bakın bunlar nasıl hareketler? Basit hareketler. O yüzden unutma, klasik koşullanmanın tabanında nasıl hareketler var? Basit hareketler var. O zaman bir küçük deneme yapalım. Ben sizle bir doğru yanlış oyunu oynayayım. Siz bana o doğru yanlışta ne yapın? Doğru yanlış şeklinde cevap verin. Şimdi bir çocuk yazılı kağıdını gördüğünde irkiliyorsa, hemen hemen cevapları duydum. Klasik koşullanma. Demek ki bir yaşantı geçirmiş. Bebek irkiliyor mu arkadaş? İrkilmiyor. Bak dikkat, yazılı kağıdını versen parça pinçik eder. Ama bizim kız yazılı kağıdını gördüğünde irkiliyor olabilir. İkincisi, anneni gördüğünde kaçacak yer aramışsan. Bak dikkat et. Annemi gördüm. Ne yaptım? Bir anda dizlerimin bağı çözüldü. Klasik. Gördüm ve dizimin bağı çözüldü. Peki üçüncüsü. Mesela dedik ki kan görünce bayılmak dedik. Kan kelimesini duyunca bayılmak dedik. Bakın dikkatli olun. Kan uyarıcı, oradaki bayılması tepki. Peki sizce şu bir klasik tepkisel koşullanma yoluyla yapılan bir öğrenme midir? Mesela benim elim iğneye değdiği an elimi geri çekmem acaba klasik tepkisel mi? Bak değil. Çünkü neden? Hepimiz elimize iğne battığında ne yaparız? Geri çekeriz. Peki iğne kelimesini duyduğumda geri çekiliyorsam o zaman bak dikkat et. Klasik tepkisel koşullanmadır. Demek ki arkadaşlar e, o dört öğeden en önemlisi tabanında duysal ve refleksif hareketlerin olmasıdır. Pekala başka aklımıza ne gelebilir? Bu klasik tepkisel koşullanma ile ilgili oradan böyle bağırdığınızı duyuyorum. Nedir o? Temel kavramları. Şimdi en temel kavramlarından bir tanesi arkadaşlar habercilik ilkesi. Şimdi habercilik ilkesi ne? Mesela insanlar genelde iğneden korkarlar. İğne olmaktan da korkarlar. O yüzden hemşireyi gördüklerinde iğne olayının başlayacağını ne yaparlar? Anlarlar. Eğer hemşire iğneyi çıkartıp da pamuğu bastıysa o iğne olayının da bittiğini anlarlar. Bak burada bir şeye dikkat ettiniz mi? Demek ki oradaki hemşire iğnenin nesi? Habercisi. Esra hocam, o zaman ben habercilik ilkesini öğrenebilmem için neyi bilmem lazım? Uyarıcı türlerini bilmem lazım. Peki o uyarıcı türleri neler? Koşullu, yani nasıl uyarıcı? Şartlı uyarıcı. Koşulsuz, yani şartsız uyarıcı. Koşullu tepki, koşulsuz tepki şeklinde ve nötr uyarıcı şeklindeki beş kavramı bilmemiz gerekiyor. Peki nötr uyarıcı ne? Şimdi tepkisel koşullanmada Pavlov amca diyor ki hiçbir şekilde tepki vermediğiniz bir uyarıcıya Öyle bir uyarıcı ile eşlenirse tepki verir hale gelirsiniz diyor. Ne demek şimdi bu? Yani bir nötr uyarıcı olsun, hiç tepki vermediğiniz bir uyarıcı olsun. Bu sizin tepki verebileceğiniz bir uyarıcı ile eşleşsin. Biz buna şartsız, koşulsuz uyarıcı diyoruz. Ve siz bu konuda ne yapın? Tepki vermeye başlayın. Artık o şartsız uyarıcıya verdiğiniz tepkiyi nötr uyarıcıya da verin diyoruz. O zaman bakalım şimdi. Nötr uyarıcı tepki vermediğim uyarıcıydı. Peki şartsız uyarıcılar ne? Organizmanın doğal olarak tepki verdiği uyarıcılardır. Nasıl yani? Mesela arkadaşlar arı elimizi soktuğu anda duyduğumuz acı koşulsuz bir uyarıcıdır. Bak acı bir uyarıcıdır. Çünkü acı sonucu herhangi bir ne vermedim şu anda? Tepki vermedim. Koşulsuz bir uyarıcıdır. Ah dersin. Oradaki ah da koşulsuz bir tepkidir. Yani şartsız bir tepkidir. Demek ki koşulsuz uyarıcılar herhangi bir şekilde öğrenilmemiş. Buna verilen tepkiler de yine öğrenilmemiş doğal tepkilerdir. O zaman birkaç örnek daha verelim. Mesela arkadaşlar ben uzun saatler çalışmış olsam, havasız da bir ortamda kalmış olsam, uyuklamam koşulsuz bir tepkidir. Çünkü neden? E, yoruldum. Mekanizmam kim olsa o tepkiyi verir. Peki arkadaşlar benim iğne olduğum anda duyduğum acı koşulsuz bir uyarıcıdır. O dakika ayağımı çekmem de koşulsuz bir tepkidir. Yani öğrenmeye gerek yok bunları. Bak dikkatli ol, bunları öğrenmeye gerek yok. Şöyle rüzgar esse yüzüne. Hmm, geldi. Gözlerin sulandı. O dakika verdiğin tepkine koşulsuz uyarıcıya verdiğin koşulsuz tepkidir. Bak dikkatli ol, hepimizde olabilir. Ya da burnuma toz kaçtı. Hapşırdım. O dakika verdiğim tepki koşulsuz uyarıcıya koşulsuz tepkidir. Peki Esra Hocam oradaki koşulsuz uyarıcılar ne? Oradaki rüzgar koşulsuz bir uyarıcıdır. Benim gözlerimin akması da koşulsuz bir tepkidir. Bakın gözlemlenen şeyler nedir? Tepkidir. Oradaki toz koşulsuz uyarıcıdır. Benim hapşırmam koşulsuz bir nedir? Tepkidir. Mesela arkadaşlar boğazımıza kan gitti. O kan revan içindeyiz. Övür övür övürüyorsun. E zararlı bir yiyecek yedin. E kusuyorsun. Haliyle bunlar koşulsuz uyarıcıya koşulsuz tepkidir. Bakın dikkatli olun, öğrenmeme gerek var mı? Yok. Peki ne zaman koşullu oluyor? Ne zaman nötr bir uyarıcı devreye giriyor? Mesela ben bir arkadaşımla yemeğe gitmiş olsam, bu yemek benim mideme dokunmuş olsa, yemek sonucunda kusmuş olsam. Bakın dikkatli olun, oradaki yemek nedir? Bozuk bir yemekmiş. Midemi bozdu, koşulsuz bir uyarıcı. O anda verdiğim kusma tepkisi koşulsuz bir nedir? Tepkidir. Ya pekala arkadaşımı gördüğümde kusuyorsam?
Ah gitti. Başta nötr bir uyarıcıydı. Ne oldu? Eşlendi bozuk yemekle. Artık arkadaşlar o bir koşullu uyarıcı oldu. Arkadaşımı görünce ne oluyor? Midem bulanıyor. Çıkartmaya çalışıyorum. Demek ki oradaki arkadaşım en başta nötr, daha sonrasında neye dönüştü? Koşullu uyarıcıya. Ona verdiğim en son tepki de koşullu tepkiye dönüştü. Demek ki arkadaşlar benim kırmızı ışığı gördüğümde durmam koşullu uyarıcıya koşullu tepkidir. Benim yazılı kağıdını gördüğümde irkilmem koşullu uyarıcıya koşullu tepkidir. Bak oradan duyuyorum. Yazılı başta nasıl bir uyarıcıydı? Nötr. En sonunda bir yaşantı geçirdiniz buna. Neye dönüştü? Koşullu uyarıcıya koşullu tepkiye dönüştü. Hemşireyi görünce irkilmem. O hemşire başta nötr bir uyarıcıydı. Daha sonrasında nasıl bir uyarıcıya dönüştü arkadaşlar? Koşullu uyarıcıya koşullu tepkiye dönüştü. Ya ne yaptın Pavlov? Allah kahretmeye seni, ne yaptın? İşte bunlar arasındaki arkadaşlar birbirini çağrıştırma sırası da ne oluyor? Habercilik tepkisi oluyor. O zaman habercilik ne? Bunların sırasının değişmemesidir. Şimdi Pavlov'un deneyini bir düşünelim. Pavlov'un deneyinde Pavlov ilk köpeğe böyle ne yapıyordu? Et tozunu ağzına böyle sürüyordu. Et tozunu ağzına sürüyor. Ah gidi. Siz hep aklınıza ne getiriyorsunuz? Et verdi bu adam. Et ver. Et vermedi. O köpeğe kimse et vermedi arkadaşlar. Haliyle savaştalar. Ne eti? Kendi yemiyor adam. Ne yapıyor? Kurutuyor o eti. Toz yapıyor. Ne yapıyor? Köpeğin ağzına sürüyor. E köpek de işte köpek. Ağzı sulanıyor. Bakın demin dil dışarıda. Dikkatli ol. Neden arkadaşlar? Çünkü benim de ağzıma şimdi getirse Adana kebabı sürse, yemeği sürse, ağzına bir şey alsan elmayla ne olur buralardan akar. Ne oldu? Ete verilen o tepki koşulsuz uyarıcıya koşulsuz bir tepki oldu. Yani hepimizde olabilir. Ha? Hep Pavlov'un köpeği biz. Siz isterseniz bunun denemesi bedava. Ağzına bir elma al, merdivene eğil. Ayakkabını bağla. Yanlardan akan ne? Salya. İşte koşulsuz uyarıcıya koşulsuz tepkidir. Bunu öğrenmedik ki. Vücut veriyor bunu. Peki arkadaşlar bak dikkatli ol. Burada daha sonra dedi ki ben bu köpeği zile koşullarım kardeş dedi. Zil çaldı, tepki yok köpekte. E tabi niye gelsin köpek arkadaşlar? Niye gelsin bu zile? Yani herhangi bir şey yok ki. Zile tepki vermedi. Zil nasıl bir uyarıcı? Nötr. Tepki de yok. Daha sonra bu akıllı Pavlov ne yaptı bak. Zili çaldı. Köpeğin ağzına tozu sürdü. Zili çaldı, tozu sürdü. Seninki salya, salya, salya. Zil çaldı, toz, zil çaldı, toz. Peki ilk, ilk tozu verse, zili çalsa bir anlamı var mı? Yok işte. Mal mı bu köpek? Bu da akıllı kendince. Vermez o tepkiyi. İşte bu uyarıcıların sırası değişmez arkadaşlar. Demek ki uyarıcıların sırasını gördüğümüzde aklımıza ne gelecek? Habercilik ilkesi gelecek. Hatta bunu edimselcilerde üstünde duracağız. Bir adama hareketi yapmadan ödülü verirseniz ne olur?
Ödül verirseniz ne olur? Adam hareketi yapmaz. İşte Pavlov'un köpeği de böyle. Bak dikkatli ol, zil çaldın, et verdin. Sana neyi verdi? Salyeyi verdi. Peki daha sonra ne oldu? Bunu birkaç kez tekrarladın. Daha sonra senin köpeğin zil çaldığında ne vermeye başladı? Salya. Şimdi burada analiz yapıyoruz. Et koşulsuz bir uyarıcıydı. Ete verilen salya tepkisi koşulsuz bir tepkiydi. Zil başta nötrdü. Etle eşlendi, bir yaşantı geçittirildi buna ve seninki ne oldu? Zile salya tepkisi verdi. Zile ne tepkisi verdi? Salya tepkisi. O yüzden arkadaşlar bunların işte sırasının değişmemesine de biz habercilik ilkesi diyoruz. Evet, bir küçük bir es veriyorum. Lütfen beni izleyin tatlım. Unutmayın beni.